Arkadaşlar selamlar. Bugün nereye gidiyoruz biz de bilmiyoruz. Umut'la birlikte yola çıktık. Bu ikinci gittiğimiz yol. Bundan önce de Aydın eski yoldan gittik. Adı üstünde amatör videolar olduğu için arkadan gelen rüzgar sesinden dolayı özür dilerim gerçekten. İnşallah bundan sonraki videolar daha profesyonel olacak. Sizin için videoyu biraz kısalttık tabii. Hızlandırılmış yerler de var. Limontepe kavşağından yukarı doğru çıktık. Tırmanalım dedik. Nereye çıkacağını biz de bilmiyoruz yolun. Zaten yolun sonu gerçekten bambaşka bir yere çıktı. Yol güzel. Dediğim gibi yol güzel ama gidiş geliş olduğu için dar bir yol. Sağlı sollu çukurlar, kasisler, sağınız uçurum görüyorsunuz. Mıcırlar var, karşıdan gelen araçlar var. Dikkatli olmamız gerekiyor. Umut'un biraz daha viraj çalışsın diye geldiğimiz yerlerden biri. Yeni ehliyet aldı Umut da. Karşıdan gelen araçlar var, görüyorsunuz. Çoğu ortalıyor, sığır gibi geliyor. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Ağustos'un ilk haftasında çıktık. Tarihte saati çok net değil. 6 gibi çıktık. Limontepe otobanından ayrıldık. Sol tarafa doğru devam ettik. Yol bizi nereye götürecek bilmiyoruz. Sonradan fark ettik ki Güzelbahçe, Urla taraflarına çıkıyormuş bu yol. Köylerin içerisinden geçerek trafikten kaçmak isteyen araçlar da buradan İzmir içine merkeze doğru ayrılıyor yol. Piknik alanları, yol kenarlarında çay kahve servisi yapan yerler var. Videonun devamında görürsünüz zaten. Umut viraj çalışsın diye geldiğimiz yerlerden biri. İleride zaten durdurup Umut'la birkaç soru sohbet şeklinde gidecek. Umut'un her ne kadar ses çıkmasa da burada Umut'a birkaç soru sormak için duruyoruz.
He? Anlamadım.
Umut duramıyor tabii. <laughs> Ve yolun ortasında duruyoruz.
Taşı iktireyim dedim de baktım büyük geldi taşı.
FM Çukuru diye biri geçtik. Umut'a onu soruyorum burada.
Taşı iktirecektim de taş çok büyük geldi. Bir şey diyeceğim. FM çukuru neydi? FM çukuru.
Umut tabii ilk etapta anlamıyor haliyle.
FM çukuru. Neydi? Tabela vardı çünkü de. Neresi acaba?
Bir de yolun ortasında duruyoruz. Umut da diyor ki hani biraz daha ileri gidelim orada konuşalım gibisinden haklı olarak.
Tamam.
Kaçacak yerimiz yok çünkü bir araç gelse arkadan önden.
Yok be.
Videoda biraz küfür de var. Ona göre önleminizi alın <laughs> diyeyim. Beni arıyor neredesin falan diye.
Ya FM Çukuru nasıl böyle otantik bir yer mi acaba?
Sol taraftaki tabela aile piknik alanı diyor.
Böyle ne bileyim, çukur deyince hani böyle antik kent gibi tarzı bir şey canlandım ama sikim gibi bir şey çıkmasın.
Tabii gitme fırsatımız olmadı. Havada kararmadan dönmek istedik çünkü yolun nereye gideceğini bilmiyorduk. Dönüş yolunu da hesaba kattık. Dönmek istedik ama oraya da imkan olmadı açıkçası.
Dayı gördün mü lan ağaca atmış sandalyeye oturuyor. Çok hoşuma gitti amına koyayım ya.
Başka videoda belki orayı da çekeriz.
Çok beğendim ya. Sen de bol bol viraj çalış işte.
Ama çalışamıyorum çünkü çok yavaş kalıyorum.
Yavaş mı kalıyor?
Çok yaklaşıyorum.
Yaklaşma.
Ya.
Ben önden gidiyorum bilerek, araba yoksa ortalıyorum yolu rahat rahat dön diye. Bakıyorum götümün dibindesin amına koyayım.
Ama yapamıyorum.
Niye?
İstediklerimi yapamıyorum. Dün kaydı ya. Lastikler.
Yapma istediğini, başka türlü yap. Yatmayı dene hafiften.
Burası iyi ama bundan sonrası büyük ihtimalle aşağı iniyor Tolga.
Aile piknik alanı diyor.
Benim için de deneyim oluyor.
Bundan sonrası aşağı iniyor.
Böyle aksiyonları seviyoruz.
Mangal bizden pişirmesi sizden diyor.
Umut da ben de aynı kafadayız zaten.
Vah amına koyayım.
Evet. Kavacık, bundan sonrası Kavacık köyü büyük ihtimalle. Şu virajları alınca şu çaprazda kalıp orada biraz takılalım.
Devam mı edelim?
Biraz devam edelim. Şurada viraj var. O virajdan karşıya bakalım.
Yani burada bir yerlerde durup bir şeyler içelim diyorduk. Umut'la yanımıza aldığımız, çantamızda aldığımız su, çay, kahve vesaire şeyler vardı.
Bunlar nereden geliyor? Birisi de araba geliyor amına koyayım ha. Arkadan araba geliyor.
Hani güzel manzaralı bir yerde durup hem motorları dinlendirelim. Çünkü titreşimden etkileniyorlar.
Durmadan.
Hem de oturup bir çay kahve bir şeyler içelim diye niyetlendik. Çıkış sebebimiz de biraz da oydu. Devam ediyoruz burada. Hani biraz daha gidelim dedi çünkü Umut. Deniz biraz uzağımızda kaldı. Gidiyoruz ama nereye gittiğimizi dediğim gibi biz de bilmiyoruz. Ama yol gerçekten çok hoşumuza gitti. Bir daha gelir miyiz? Geliriz. Videonun başında da dediğim gibi sol tarafta çay kahve servisi yapan yerler var. Semaverini kurmuşlar. İşte yoldan geçerken durup manzaraya karşı çay kahve içelim derseniz durabileceğiniz yerler var burada. Gerçi tek yer var şu anda gördüğümüz kadarıyla. Temkinli gidiyoruz. Çünkü dediğim gibi yol bozuk. Bizim de açıkçası Umut'a nazaran benim de çok fazla tecrübem yok. Yani bir iki yıl diyebilirim. Sol tarafta ayırdığımız yol bir köy tarafına bir yere çıkıyormuş. Yolu bozmadan devam edelim dedik biz Umut'la. Zaten az kaldı. Birazdan nereye varacağımızı göreceksiniz. Her yer yemyeşil, ormanlık, harika, İnsanlardan uzak, sessiz, sakin, kafa dinleyebileceğiniz bir yer. Issız bir yer.
Tabii çok fazla hız yapabileceğimiz bir yerde değil. Temkinli olmamız gerekiyor. Çünkü nereden ne çıkabileceğini kestiremiyorsunuz. Sürekli viraj veriyorsunuz. Yolları da görüyorsunuz bozuk. Zaten son viraja geldik. Buradan döndükten sonra direkt askeriye birliğe doğru çıktık. Biz de bilmiyorduk buraya çıkacağımızı. Ses kaydını da sonradan ekledim zaten. Sağ tarafta bir yangın havuzu varmış. Helikopterler oradan su alıyormuş yangın esnasında. Umarım böyle bir şey olmaz tabii. Sonradan anladık ki hava kuvvetlerine ait bir radara gelmişiz girişine. Burada iniyoruz Umut'la motorlardan. Hem motorlar soğusun hem biz biraz dinlenelim gibisinden.
Yol bitti.
Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Bu video burada bitiyor. Bir dahaki videolarda daha profesyonel olarak görüşmek dileğiyle.
Ama arka tarafa dolanıyor o zaman.